Son dakika. Hamas İsrail helikopterini düşürdü. Batı Şeria'da İsrail güçleriyle yaşanan arbedede altı Filistinli yaralandı. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. İsrail'in dün gece Batı Şeria'da ve Gazze'de yaptığı hava saldırılarından sonra gerginlik tekrardan tırmanmıştı. Hamas yaptığı resmi açıklamada İsrail güçlerinin helikopterini düşürdüğünü ifade etti, ancak İsrail'den resmi bir açıklama gelmedi. İşgal altındaki Batı Şeria'nın Nablus kentine bağlı Kefr Kaddum beldesinde Filistinlilerle İsrail askerleri arasında yaşanan arbedede altı kişinin yaralandığı bildirildi. Filistin Halk Direniş Komiteleri Kefr Kaddum Beldesi Koordinatörü Murat İştivi, yaptığı yazılı açıklamada, Batı Şeria'nın Nablus kentine bağlı Kefr Kaddum beldesinde Filistinli gençler ile İsrail işgal güçleri arasında şiddetli çatışmaların çıktığını belirtti. İsrail güçlerinin plastik ve gerçek merminin yanı sıra göz yaşartıcı gaz bombası kullandığını ifade eden İştivi, Filistinlilerin ise İsrail güçlerine taş atarak karşılık verdiğini dile getirdi. Olayda altı Filistinlinin yaralandığını belirterek, onlarcasının da atılan gazdan boğulma tehlikesi yaşadığını kaydetti. Aralıklı atışmalar olsa da, bölgenin şu anda sakin olduğu bildirildi. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.